Neydi? Sadece can.
Ben atlayayım la. Ben atlayayım la. Bana da verin, ben atlayayım la.
Abi
Yani,
ben niye
ya kimin maçı var? Stat, statta kimin maçı var?
Arkamızdan gelenlere bak. Öf öf oh oh oh. Anam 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 anam.
Hakikaten en az yirmi kişi.
Aga bunlar bizi var ya.
Ama onlar nereye gidiyor?
Bak yemin ediyorum sana.
Onlar başka bir yere gidiyor. Onlar başka bir yere gidiyor.
Onlar şu ileride şey var. Hook hook rock rock mudur ne, oraya gidiyorlar.
Onlar nereye gidiyor ya? Diyor, onlar da buraya geliyor.
Buraya geliyorlar be.
Buraya geliyorlar. Oha. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on üç, on tane saydım en az. Hemen in, hemen inin.
ayrıldım ayrıldım.
Hemen inin, hemen.
Gece bu.
Hemen in, silah bulun.
Ayrılmıyorum ben. Sen nereye gidiyorsan ben de oraya gidiyorum ablam. Sen iyi yerleri bilirsin burada.
Git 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 de gör. Silah ver oğlum ya, hadi ya. Aha, dört numara aldı silahımı. dört numara silahlar aldı. Silah kalmadı. Aha indiler.
Ama ben
Vallahi indiler. Ha, silah ver oğlum ya. Silah ver ya. Ha, bir tane silah ver ya. Bir tane silah ver. Burası bitti.
nereden çıkıyor bunlar?
Başka nereden atıyorlar oğlum? Bunun neyi varmış lan? Oğlum nereden atıyorsun ya?
Fırsatçı bunu altı iki.
Ben
Geleyim. Bana gidip yiyeceğim. Oradan öyle atmak kolay.
ben bir sürü adam öldürdüm. Bana niye bir tane adam öldürdün diyor bu adam.
Cezanı vermesin seni. Hiç yok, hiçbir şey yok ya. Bu ne ya?
Kaçıyor.
Canım. <clears throat>
Kaçtı.
Ay.
Beni öldürecek kesin de.
Nereden çıkıyor buradan?
Hiç kit yok, bir şey yok. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye kaçıyorsun?
Gelmeden basmam lazım.
Bir tane mermim kaldı.
Da tamam.
Bu apartmanın, büyük apartmanın tepesine nasıl çıkılıyor la?
Help! Help!
Hop.
Adam yanımda, adam yanımda. Gördün mü?
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Ya ne geliyorum? Kaldırın beni.
Güzel.
Please recall me. Please recall me.
Adam.
I'm recalling a teammate.
I'm recalling
A teammate. Thanks. Thanks.
Teşekkürler.
Bir şey değil ablam.
Nerede bu adam?
Tepede. Evin tepesinde hacı.
Tepede. Stadyumun tepesinde değil mi?
He o dalga var ya.
Ne oldu? Direkt gitti.
Hani tepedekini mi vurdun?
<laughs> Herhalde oydu. Aşağı atladı. Araç.
Bir kişi daha var adam.
Araç geldi. Abi mermi bitti ya. Nerede bu adam?
Valla aşağıda bir yerde.
Geldi. Düş geliyor. Aşağıda aşağıda. Nasıl düşmüyorsun ya? O kadar yiyorsun düşmüyorsun ya. Bir daha var.
Awesome. Awesome.
O da düştü.
Arkamdan geliyormuş la.
Bir araç geziniyor ama.
Bende şey var, paraşüt var. Sahte ara, sahte paraşüt var ya.
Aga birinizden birinizden bir ses geliyor ama var ya. Tükürüyorsunuz sanki ha.
Allah Allah. Benden gelmiş olamaz ama.
Senden gelmiyor, bir şeyden geliyor. Birden geliyor, tefeciden.
Bana gelmiyor ama.
Bana geliyor vallahi.
Nasıl geliyor ya?
Bir numara.
Benden ses gelmez.
Vallahi
Yanlışım var reis bence.
hacı tefecilik mi yapıyorsun la?
Yok.
He?
Yok ya.
E ya tefeci yazmışsın oraya.
Sen de bal porsuğu yazmışsın. Bal porsuğu musun sen?
Onu ben yazmadım ya. Bir bizim bir dayı var, o dayı yazdı ya. Benim Çatapat on altı elli üçte aslında.
E neyse.
Bana yazdı, yazmış öyle işte. Onlar sürekli hat değiştiriyorlar ya, bir şeyler yapıyorlar ya, bilmiyorum ben anlamadım. Bana diyor ben bunu ismini değiştirdim, bir mahsuru var mı? Yok diyorum dayı, kafana göre değiştir. Ne, nerelisin tefeci?
Mersinliyim.
Kesin tefecilik yapıyordur orada. Ya benim ben vuruyorum. Neye gidip benimkini vuruyorsun adamı sen hacı? He? Yakarım Allah belamı versin bak ha. Tefeci olduğun ta buradan belli ha. Siz arkadaş mısınız dördünüz de?
Üçümüz de.
Şey, üçünüz de.
Yeni tanıştık.
Yatmış buraya. sekiz x var la bunda. M yirmi dört yedi.
Onu alabilir miyim?
Valla bana ver la. Bana ver la.
Aa.
Ben sana başka vereyim la.
Tamam.
İ-, a-, al, ikisi altı vereyim sana hacı.
Tamam olur. Bak bir numarayı vereyim.
Kaç numarasın sen?
Bir numarayı vereyim. Bir numara çok seviyor. Feciye.
Bir numara para verelim. İki para verelim la.
Gel gel vereyim gel.
Geldim valla. Nereye gidiyorsun la? Oo.
Şey almış ya.
Ver.
Bir şey.
Hadi la.
Oğlum ben neredeyim? Ver diyorsun, geldim yanıma. Ne verecek, ne verecek?
Yanlış adamın peşinde dolanıp duruyorsun ya.
Vallahi da billahi da ya ver diyor.
Ulan tefeci. Ulan tefeci. Vallahi billahi sana bomba ya, yakarım, Allah belanı versin tefeci bak. Yemin ediyorum sana yakarım çatır çatır seni ha.
Valla ban yersin söyleyeyim ben sana.
Ne yerim?
Ban yersin ban.
Abi, drone geliyor. Çok güzel yaptı.
Help! Help!
Aha.
Aha.
Aa, ha. Hala burada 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 burada. Allah belanı vermesin senin it oğlu it la.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Allah sizi. Kaldır beni, kaldır beni. Turna bir, bir borcum var ya, benim malzemeleri almayın hacı. İçeride o şeyin, o arenanın içinde, top sahasının içinde. Nereye gidiyorsun? üç numara arkanda ters gidiyorum be abicim. Abla.
Nerede adam?
Orada, bak orada orada önünde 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 orada otobüsün oradaki şeyde.
Bana mı diyorsun?
Hemen o üç numaraya diyorum. Ha oralardan bir yerden vurdu beni. Ha buradan bir yerden. Arkanda kalması lazım. Hele beni kaldır la. Nereye gidiyorsun beni kaldırma? Bak beni kaldırma yeri başka yerde.
Kaldırma yeri burada var da. Bu adam nerede?
Abi siz, ben biliyorum adamı. Sen beni kaldır. Ben seni ben adamı vuracağım.
Help!
Ha onu da vurdu gördün mü? Ha orada ben diyorum gitme diyorum, oraya gidiyorsun sen illa. Bu vurdu beni işte.
I'm recalling a teammate.
Kaldır. Kaldır. Ben şimdi uçarak oraya gelebilir miyim yanınıza?
Thanks.
E?
Gelirsin gelirsin. Ya susun bir birazcık ya. Oyun oynayayım.
Benim malzemeleri almayın. Benim malzemelerde şey var.
Reis sekizi bir atsana. Kullanmayacaksan sekizi.
Ben almadım ki sekizi.
Eyvallah. Yok sana demedim zaten.
Araç. Araç.
Boş ver aracı.
Şeyle gidelim ya.
Araç var. Burada araç var.
Ee,
Dışarıda araç var. Dışarıda araç var. Sesim geliyor mu?
tamam. Geldim yanındayım. Beraberiz. Ama sağa
Arkada bir
Help!
gelmiş.
Help!
Oo, içeride. Yok, başka araç da var.
Lan beni baydı mı sen?
Var, başka araç da var.
Özlem.
Ben
Bo- borcun artıyor Özlem.
Sen burada kal da.
Ne yapalım? Bilmiyoruz.
<laughs>
Tamam ben ha- ben hazırım.
Şeyi açayım ben. Paraşütü paraşütle gidelim.
Bende de var paraşüt hacı. E, Bana şeyi versenize la. iki iki sekizi fazla mı?
Özlem gel. İki.
sekiz üç iki.
Abi bir, bir, bir takip etsenize buradan kalkalım. İki numara, dört numara.
Neredesin? Gidiyorum.
Yaklaş abi.
Oo benim canım gitmiş daha.
Tahliye mi var ya?
Ölüyormuşum.
Aynen aynen.
Abi neredesiniz siz?
Bende he ha, sahte sahte uçak var bende.
Ben sizi arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Doğru geliyorsun. Bu tarafa doğru gel. Heh.
Hadi aç hapışıp durma hadi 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 hadi. Üç numara beni kaldırdım ben seni kal ben seni kaldırdım sen beni kaldırmadın be. Alacağın olsun senin.
O ara o da düştüydü. O ara onu da düşürdülerdi.
Düşmeden. Oo hayır hayır düşmedi. Ben ona soracağım merak etme sen. Ya istek atıp duruyor bana ya.
Buslarınızı şeylerinizi doldurun buslarınız için.
Bana ya. Neyi doldurun?
İçecekleriniz için.
Uyuşturucu mu içelim? Tamam kardeş. <laughs> Nereye atlayacağız?
Nereye ineceğiz?
Tepeci.
İşaretleyin de ona göre inelim. Tamam oraya. Nereye inelim? Ha buraya inelim mi? O tepeye mi inelim? Tamam. Buraya inelim.
Buralarda yüksek tepe falan yok mu inmeme, inmeye?
Ben nereye, nereye gidiyoruz? Yani bir şey, ben de bir şeyim var.
Bende de
Vallahi sus artık bir de. Aa,
bana mı diyorsun? Abla.
senden başka konuşan yok ki de susacak.
Ama neye bağırıyorsun şimdi? Ben sana ne yaptım ki bağırıyorsun? Ayıp sana be.
iki sekizi ver dedim vermedim bak kardeşim. <coughs> Evli misin bekar mısın sen abla? Evliysen kocam boku yedi demektir ha. <laughs> Ne biçim sinirli la.
İki numara.
Evet.
Duyuyor musun iki?
Marked a
Abi şu,
Duyuyorum duyuyorum.
location.
şurayı alacağız bak. İşaretledim.
Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Tamam. Oraya oynamamız lazım.
Neredesiniz?
Help!
Nasıl başardın
Aa,
Açmadı ya.
Cehennemin dibinde.
onu?
Paraşüt açmadı. Atış şey yerinin yanındaydı.
Arkalarda kalmış.
Ateş etme yerinin yanındaydı. Açamadım paraşütü.
<laughs> Havada sık, havada sıktın.
Basıyorum basıyorum ateş ediyor havada. Basıyorum basıyorum ateş ediyor. Vallahi paraşüt şeyin altında kalmış. <laughs> Basıyorum basıyorum açmıyor paraşüt.
Onu tam ayarla. Özlem gel abicim.
gidiyorum gidiyorum. Abicim mi?
Gelme gelme.
Ya öyle bir çıktı ağzımdan, özür dilerim.
Gelme sen orada kal abicim. Orada kal abicim. Kal abicim.
Belki senden yaşlıyım.
Özür dilerim.
Orada geber mi inşallah. Orada geber mi abicim? Bağırdı bana la. Benden başka kimse konuşan yokmuş. Konuşarak konuşa oynayacağız bu oyunu. Daha bir de benim adamları adamları vurup duruyor vurup duruyor benim.
Konuşacağız ama boş konuşmayacağız. Yani peki tamam. Şunu kapatalım bari.
Ay ben kapattım sesi.
Buraya şuraya iki tane araç geldi. Orada adam olabilir.
Marked an open door. Marked an open door.
Evet.
Tamam.
Ben böyle gidiyorum.
Bu büyük kayanın üstüne çıkamıyor muyuz? Yol yok mu buraya? He? Alo. Ya nasıl bir konuşma yok? Kızım sen mi söylüyorsun bunlara konuşma diye ablam? He? Sen ne çattık be ya. Bir daha ben bu oyunu oynamayacağım burayı. Cins cins insanlar var burada oynamaya. Üç numara inşallah geberirsin değil mi orada?
Bana girmemiz lazım. Ben üstüne araç Buggy ile çıkıyor bu çocuklar.
Özlem, Özlem bekle. Özlem bekle. Arabayla karşıya gitmemiz lazım.
Duralım.
Gitti. Karşı mı?
Böyle karşılıyorlar zaten hep de.
Aynen aynen. Gel abi.
Groza var. Burayı alayım bari.
Gel abi gel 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 gel. Kaskı ele aldıysan gel.
Watch out!
Bir dakika şuradan oynayacağız.
Burada adam olabilir ha, dikkat edin.
Arkada adam var.
Tamam buradan oynayacağız işte.
Tepede adam olabilir. Nerede, nereden atıyorlardı ki ben göremedim hiç. Lan arka.
Tepe değil ya, aşağıdan atıyor ya.
Arka geldi, arka geldi.
Arkada bir tane zaten.
Oha, geri de atıyor. Geri de atıyor.
Bak işte yanlış yaptık abi.
Awesome. Awesome.
Nereden atıyoruz oğlum, iz bile çıkmıyor ya.
Susturucuyla atıyor ya.
Susturucu izi çıkartır, sesi susturur ya. Nasıl susturucu bu? İzi çıkması lazım.
Yok yok izle çıkmıyor.
Köşelerden bir yerden atıyorlar ama şuradan bir yerden nereden atıyorlar anlayamadım.
Önümde. Ha gördüm gördüm.
Zaten bitecek zamanı bulmuş ya.
Ule adamın kafasından vurdum la.
Helal.
Oyun bitti şimdi.
Elinize sağlık.
Tam şarj bitti. Beşin aşağısına düştü. Ekran karardı. Birincilik geldi.
Bak abla. Bana kötü kötü kelimeler kullanıyorsun, geri zekalı falan dersin.
Victory belongs to us. To us.
Ha, çık lobiye.
Niye böyle ter, ter- terbiyesizlik yapıyorsun ya? He? Niye terbiyesizlik yapıyorsun abla?